Çek beni ya. Ramazan da çek abi de. Aha.
Dayı burada güzel manzara varken
Böyle çek. Aha gel gel.
güzel tesis varken burada. Arkadaşlar bir Bolu Dağı belgeseli de ben yapmak istedim.
Ya aracaya geç. Aa, size açık olsa ben hasta olmazsam geçerim. Hatta atlarım
Bu arkadaş da Muhittin Çakır. Eski kamyonculardan. Buralardan çok çıkmış, çok inmiş.
İyi bir arkadaş, İyi bir arkadaştı.
İyi bir arkadaş. Buranın tozunu yutmuş bir arkadaş.
Allah razı olsun.
Karşısı da Köroğlu restoranların yeri. Bolu Dağı. Ey gidi Bolu Dağı. Kamyonlar ip gibi dizilirdi burada. Bu da bizim Toros. Çorlu'dan çıktık yola. Ankara'ya gittik, geldik. Dün akşam 2'de çıktık. Bu akşam buradayız. Buradan da gideceğiz Çorlu'ya tekrar. Toros'la. Millet alıyor 300 milyarlık, 400 milyarlık arabayı. Biz Toros'tan gidip geliyoruz.